Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltılık domates sos yapıyoruz. Malzemeleri ayrıntılı bir şekilde video altına sabitliyorum. Domates ve biberlerimi güzel bir şekilde yıkayıp kestikten sonra robottan geçireceğim. O kadar kolay ve lezzetli bir tarif ki mutlaka tarifime bir şans verin. Yapıp denersiniz. Olumlu ya da olumsuz düşüncelerinizi mutlaka yorum yaparak benimle paylaşmayı unutmayın. İlk olarak küp küp kesmiş olduğum domateslerimi güzel bir şekilde robotumdan çekip tencereme alıyorum. Hiçbir şekilde kavurma vesaire yapmayacağım. Gördüğünüz gibi malzemelerimi tek tek robottan çekip tencereme aldıktan sonra ocağa bırakacağım. Evet canlar, bu sosum çok amaçlı sostur. İstediğiniz gibi her yerde kullanabilirsiniz. Üzerine 2 tane yumurta kırıp hemen şipşak melemen yapabilirsiniz. Yemeklerinize ekleyebilirsiniz. Çorbalarınıza ekleyebilirsiniz. Makarnalarınızın üzerine hazır sos olarak kullanabilirsiniz. Pizza sosu olarak bile kullanabilirsiniz. Fırın yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok amaçlı, çok lezzetli bir tariftir. Mutlaka bir şans verin derim. Tüm domateslerimi robottan geçirdikten sonra kırmızı biberlerimi geçirip direkt domateslerin üzerine tencereme ekliyorum. Birazcık da yeşil biberim var. Onları da aynı şekilde robottan geçirip ekliyorum. Şöyle bir kasede soyulmuş sarımsağım var. Bunları da güzel bir şekilde robotumdan çektikten sonra direkt malzemelerin üzerine ekleyeceğim. Bütün malzemelerimi tencereme ekledikten sonra şöyle birkaç tane ince biberimi halka halka doğradım. Son olarak onları da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp tenceremi ocağa alıyorum. Malzemelerim güzel bir şekilde kaynamaya başladıktan sonra kaya tuzu ekliyorum. Hemen ardından çörek otu ekliyorum. Burası isteğe bağlı. İstediğiniz gibi ekleyip çıkartabilirsiniz ama çok yakışıyor. Ardından kekik, nane, kimyon, pul biber, karabiber vesaire ne varsa bütün baharatları kullanıyorum ben. Bu tatlandırma aşaması size kalmış. İstediğinizi çıkartıp ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. 1 su bardağı yağını ekliyorum.
Şöyle güzelce karıştırıp biraz daha kaynamasını bekleyeceğim. 15-20 dakika güzel bir şekilde kaynattıktan sonra sosum koyulmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu esnada birazcık şeker eklemesi yapıyorum ki asit oranını orantılayalım. Sosumu güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra son olarak 5-10 dakika daha kaynaması gerekiyor. Bu esnada zeytinyağı eklemesi yapıyorum. Sosum güzel bir şekilde kaynayıp tam kıvamını aldı. Bu kıvam benim için yeterlidir. Şimdi konservelerimle vakumlama zamanı. Hızlı bir şekilde sosumu konservelerime alıyorum. Konservelerimi güzel bir şekilde doldurduktan sonra kenar kısmını peçete yardımıyla siliyorum. Bu işlem önemli, yoksa kapağınız tam tutmayabilir. Kapağımı kapattıktan sonra iki geri bir ileri şekilde sıkı bir şekilde sıkıp ters çevirip tezgahımı kapatıyorum. Tezgahı kapattıktan sonra hiçbir şekilde oynatmıyoruz konservelerimizi. Soğuduktan sonra istediğiniz yere kaldırabilirsiniz. Bu püf noktasına dikkat ederseniz kapaklarınız çok güzel bir şekilde tutar. Bu şekilde yapmış olduğunuz konservelerinizi ağzını açmadığınız şekilde bir sene boyunca koruyabilirsiniz. Ağzını açtıktan sonra buzdolabında muhafaza etmeyi unutmayın. Son olarak sizlere ekmek üzerinde sosumun güzelliğini gösteriyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.